Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Tüm piyasalardaki saatlik, dakikalık ve günlük grafiklerde son durumu tarafsız bir şekilde değerlendireceğiz. Dolarda 14.66 seviyelerinde yukarı gitme çabamız sürüyor. Özellikle 15 dakikalık grafiklere baktığımız zaman artık 14.66-91 burada dakikalıkta önemli bir direnç var. Bu dirence yaklaşmalar dolar tarafında artık 14.70 denemelerinin devam edeceğini gösterir. Fakat bu direncin üzerinde net kalıcılık gelecek mi? Esas önemli mesele o. Dolarda hala da 14.70'ler, 14.66 bu noktalarda dolar tutulmaya maalesef ki devam edilecektir. Fakat saatlik grafiklerde biz yeniden dolarda artan bir hacimli alış görür ve 14.66-91'in üzerine geçip yeniden 14.70, 14.75 noktasına doğru yükselişlerimizi devam ettirirsek dolarda yeniden 15 denemesi gelecektir. Fakat bence bir süre daha dolarda 3-4 günlük bir süreç içerisinde de buralarda baskılanma sürecektir. Fakat artık 3-4 günün sonunda muhtemelen biz dolarda net hareketleri yavaş yavaş görmeye başlayacağız. Ya 14.70'lerin üzerine geçip yeniden kalıcılıkla 15'lere doğru devam edeceğiz ki benim beklentim de bu. Ya da bir süre daha 14.66, 14.70'ler civarında dalgalanma sürecek ve yeniden 14.50'lere doğru baskılanmak isteyecektir. Fakat ben her ne olursa olsun artık doların 14.70'lerin altında, 14.80'lerin altında tutulmasında gayet zorlanıldığını düşünüyorum. Ve yeniden doların denge fiyatı olan 15'lere doğru yükseliş hareketini devam ettirmesini bekliyorum. Gram altına bakalım. Gram altın artık 4 saatlik grafiklerde yeni trendini oluşturmuş durumda ve 940 lira, 930 lira bu seviyelerin arasında bir süre daha muhtemelen sıkışacağız. Fakat ben gram altındaki net hareketin hala da 970'ler ve 1000'li rakamlara doğru devam etmesini bekliyorum. 940 liralarda satışın gelmesi ve bir süre düzeltmenin olması gayet normal. Fakat buradaki trend korunmaya devam ettiği sürece gram altında yeni yükselişlerin artık sert bir şekilde gelmeye başlamasını bekliyorum. En önemli nokta gram altında 970 lira seviyeleri. Bu rakamın üzerinde haftalık günlük kapanışlar almaya başlarsak yeniden 1000'li rakamlara doğru yükselişimiz devam eder ve 1200 lira, 1100 lira bu rakamlara doğru yolculuğumuz sürmüş olur. Gram altında ara ara 920 liralara, 925 liralara düzeltmeler gayet normaldir. 920, 915 bu noktalara doğru desteğe gelirsek isterseniz kısa vadeli olarak değerlendirebilirsiniz. Fakat gram altında pozisyonu olan dostlar ya da elinde büyük oranda gram altını bulunan dostlar 950 liralarda, 955-970 liralarda panik olup satış gerçekleştirmesin. Gram altında orta ve uzun vadeli biz çok güzel kazançları artık yavaş yavaş görmeye başlayacağız. Ve ons altın tarafı da artık ufak desteğine zaman zaman geliyor 30 dakikalıklarda. Eğer ki buradaki trend aşağı yönlü kırılır ve buralarda dakikalık olarak 1972 doların altında ons altın kapanışı görürsek yeniden 1950-1960 noktasına doğru desteğe gelebiliriz. Fakat 1950 dolarlar bence kısa vadeli pozisyon açmak isteyen dostlar için çok güzel seviyeler olacaktır. Fakat benim ons altın tarafında gördüğüm şu: burada artık yeni bir 2000 dolar hareketi başlayacak. Fakat 1995'lerden 1990'larda zaten bulunan satış emirleri ya da bir şekilde shell, short fırsatı kovalayanlar buralarda zaman zaman satışlar gerçekleştirecektir. Fakat biz genel anlamda ons altının yeniden 2000 dolarlara gitmesini ve 2150-2200 dolarlara doğru yükseliş hareketinin devam etmesini bekliyorum. Yani her şeye rağmen ons altındaki yükseliş hareketi devam edecektir. Buradaki trend bir aşağı yönlü kırılsa bile, ufak bir düzeltmeye gelsek bile ons altının yönü hala daha yukarıdır. Bu trend kırıldığı takdirde bile ons altında yükseliş hareketlerinin biz devamını görürüz. Perşembe günü de Powell tarafından yeniden açıklamalar gelecek. O açıklamalara da elbette dikkat edeceğiz. Fakat şu an için ons altın tarafını özellikle borsalar tarafında gelen düşüşler, düzeltmeler güzel bir şekilde desteklemeye devam ediyor. Önümüzdeki süreçte biz ons altının yükselişinin devam ettiğini göreceğiz. O yüzden ons altın tarafında da imkanınız varsa alsatlara devam edin ve elinize TL geçtikçe de düzeltmelerde ya da düşüşlerde bence ons altın tarafını değerlendirmeniz yatırım tavsiyesi olmadan çok daha iyi olacaktır. Gümüşe bakalım. Gümüşte de 26 doların hemen altında yeniden 26 dolar denemelerine devam ediyoruz. Fakat net anlamda 26 dolar kritik seviye. Bu seviyenin üstünde kalıcılıkta artık gümüş yatırımcısının yüzü çok güzel bir şekilde orta ve uzun vadeli gülecektir. Ve biz gümüşte muhtemelen yeni zirvelere doğru buradan yavaş yavaş gitmeye başlayacağız. Gümüşün gramında da yine yavaş yavaş yükseliş hareketleri gelecektir. Alış fırsatı kovalayanlar, yani şu an için rakamsal olarak yüksek yerlerdeyiz. Fakat yeniden 11'lere doğru ufak düzeltmeler olursa isterseniz değerlendirebilirsiniz. Fakat buralardan alırsanız zirvelerde alacağınızı lütfen unutmayın. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin için de hacimsiz cılız bir yükseliş trendi başlatma çabası var. Bitcoin tarafına da baktığımız zaman hala daha sıkışmanın sürdüğünü görüyoruz. 4 saatliklerde bile net olarak yükseliş trendinin başladığını söyleyemeyiz. Ne zaman ki Bitcoin'de 43.000 dolarlar, 45.000 dolarlar hacimli şekilde aşılır ve aynı zamanda işlem hacmi de bunu desteklerse biz Bitcoin'de o zaman yeniden ufak bir boğaya girdiğimizi söyleyebiliriz.
Fakat şu an için Bitcoin tarafında bence stratejiniz şu olmalı. 4 saatlik zirveler ya da saatlik zirvelerde, yani fiyatın doygunluğa ulaştığı seviyelerde isterseniz short pozisyonlar kovalarsınız ya da elinizde spotta bulunan coinlere bir süre satış girersiniz. Daha sonra da zaten muhtemel dip noktalar gelecektir. Düzeltmelerin sonunda da artık yavaş yavaş hacimli alıcıları gördüğünüz takdirde de yeniden long pozisyonlar kovalayıp Bitcoin'de al satlarınıza isterseniz devam edebilirsiniz. Fakat Bitcoin tarafında ve altcoin'lerde bence FOMOlanmayın. Yeniden 42 bin dolarlar, 41 bin dolarları iğnelemeler gayet normal. Fakat biz 43 bin dolarların üzerine geçirecek hacimli bir alış ve bunu destekleyecek işlem hacminde net olarak artışları görmedikçe Bitcoin'de ve altcoin'lerde hala da alsatlarınıza devam etmeniz ve işlemlerinizi bir ertesi güne aksatmamanız çok daha doğru olacaktır. Yine Bitcoin tarafında, Binance tarafında vadeli işlemler nasıl yapılır bununla ilgili videoda açıklama ve yorum kısmına bırakıyorum. İsterseniz Oktay Dragon Kripto Analiz kanalından da giderek vadeli işlemleri öğrenebilirsiniz. Yani dostlar, genel anlamda tüm piyasaları özetleyecek olursak Bitcoin'de hala daha düşüş trendindeyiz. Yani büyük bir boğaz, büyük bir ayı sezonu olmasa bile küçük bir ayı sezonunda devam ediyoruz. Yükselişler sert değil, düşüşler zaman zaman sertleşiyor. Bu da bizim ufak bir ayıda olduğumuzu gösteriyor. FOMOlanmadan Bitcoin'in nerede kapatacağını izlemeye devam ediyoruz. Gümüşün onsunda gümüş yatırımcıları 26 dolara dikkat etsin. 26 doların üzerinde artık güzel günler gümüş yatırımcısını bekliyor olacaktır. Ons altın içinde buradaki destek kritik. Eğer buradaki desteğin altına gelirsek ufak bir düzeltme ve alış fırsatı gelecektir. Fakat hala da ons altında 2000 doların üstüne geçiş denemeleri sürecektir. Yani ons altının genel trendi hala da yukarı. Gram altın içinde yine 940 liraların üstünde kalıcılığın ben gelmesini bekliyorum ve 970 denemelerin de artık çok yakın olduğunu düşünüyorum. Fakat zaman zaman 920, 925 bu noktalara doğru düzeltirsek de panik olmayın. Yani gram altın yeniden düşecek, çakılacak, çökecek diye panik olup panik satış yapmayın. Gram altında hala da yönümüz yukarı. Dolarda da 14.66-91 bölgesinde bulunan dakikalık önemli direncimize dikkat ediyoruz. Bu direncin üzerine bir atlayış gerçekleştirebilirsek yeniden 14.70 denemesi gelecektir. Dolarda baskılamanın sürdüğünü unutmayalım. Fakat dolarda bu baskılamanın biz net hareketlerini ve sert yükselişlerini artık yavaş yavaş görmeye başlayacağız. Piyasalardaki son durum bu şekildeydi dostlar. Lütfen stratejinize bağlı kalmayı unutmayın ve panik hareket yapmayın. Görüşürüz. Herkese bol kazançlar olsun.